Herkese merhabalar arkadaşlar, biz sizlerle beraber arkadaşımı trollüyoruz Instagram'dan. O zaman başlayalım. Adımı ne koysam? Biraz değişik isim olsun ki anlamasın. Anlamasın. Ne yapsam, ne yapsam? Beyza yapayım. Mesela evet, Beyza yapacağım ismini. Bir tane ağlı Beyza. Şöyle. Hemen şöyle arkadaşımın ismini yazayım. Ay, ne oldu bir Allah Allah, merak ettim. Bakayım. Şöyle takip ettim. Hayır, hayır. Evet arkadaşlar, kabul etti ve bir şey yazacağım hemen. Hayır. Şöyle yazayım ismini. Hayır, hayır. Şarjım 9 oldu, dur olsun. Şimdi hemen selam yazayım. Yazar inşallah. Hayır, hayır. Hayır. Hem yazar inşallah. Baksana ya. Baksana yazacağım. Çünkü baksın. Bu arada arkadaşlar arkadaki ses yüzünden özür dilerim. Hadi gel ya. <clears throat> Niye mi? Sesim böyle çıkmıyor. Aa, aktifsin, niye yazmıyorsun? Ya sana yazacağım. Abi, abi. Yazar inşallah. Arkadaşlar yazınca ben geleceğim. Evet arkadaşlar, H yazdı ve geldim. Tanışalım yazacağım.
Anne ne oldu? Ne var?
Az önce göründü. Ne acaba? Olur yazdı. Adın ne?
Bakalım bakalım bakalım. Deha mı? Senin adın Deha değil. Bu arada arkadaşlar adı Deha değil. Yalan söylüyor. Adı başka bir şey. <clears throat> Oo yazacağım. Ben de Beyza, Beyza evet. Beyza ben, Beyza. Tabii mi? Ama senin adın Deha değil. Başka bir şey senin adın. Tamam. TMSG. Ne? Anladın mı ne dediğini?
Tabii ki veririm.
Ne? Ne mi?
Nasıl vereceğim?
Sen SG olacağım. Şimdi sen SG. Küçük velet. Sinirlendirdi beni.
Tamam anne. Sadece iki bardak kalmış. Ben sonu haklı var sanıyordum.
TM.
İşte evet hatırlıyorum. Sadece ikisi kaldı.
Ay, ben hesabımlarda olacağım. Adam ol. Kes diyecek ama kesinlikle. Belki başka bir şey diyebilir. Kesinlikle şimdi kes diyecek. Aynen. He. Velet. <clears throat> 1.10. Yazdım. Bak şimdi kes dedi. 1.10 konuşuyor. Ay, Allah'ım ya Rabbim. Evin nerede? Evet bu arada 1.60 boyu ama ben de o zaman 3.70'im kardeşim. Sarı kırmızı. Ağla yazacağım boyum uzunluğuna. Gel artık. Heh. Allah Allah şarjım 5 kaldı ya. Allah. Ah ah ah. Sarı kırmızı Fenerbahçe. Sarı kırmızı Galatasaray mı Fenerbahçe yazacağım. Kes. SK yazacak. Mal S M K T B S G B B T B S G yazacak diye. Sen neysin? Sen neysin? E bana mal dedi ya, sen neysin yazdım. CH aynen. Senin adın CH.
Neyse tabii. Pişman ol hep de.
Ya kardeşim versene kapı.
GG atarım ki. GG ne? Bilmiyorum. VS atak. VS atalım. Hı? Kim kazanacak? Ne VS'si? Dövüş VS. VS atalım. VS atalım. SG. BSD 10.000 10'u işte. BSD 10 göremiyorum ki. Körüm ben. Kupam var. Oyun oynayacağım. BB ve LED oyun oynayacakmış. B, B, S, G. Oyun oynayacağım. B, B, S, G, B, B, S, G. Sen S, G. Allah Allah. Ben Mama Şenay yazayım. Baksın diye. Ege. Sinirimi bozuyor ya. Yaz artık. Yazmıyor ki arkadaşlar, bu arada arkadaki ses yüzünden özür dilerim. Sesim Arapça çıkıyor olabiliyor ve arkadaki sesler Arapça çıkıyor olabiliyor. Ben sizden özür dilerim. Arkadaşlar baksana lan. Korkuyor. Felet, korkak. Velet. Arkadaşlar ben geldim. Şarjım 3 olunca kayıt alamıyorum da böyle kayıt alamıyorum arkadaşlar şarjım 3 olunca. O yüzden şöyle bir tane video attı arkadaşlar. Toplu. Ne? Bu ne? Bu ne? Allah'ım ya Rabbim. Toplu diyor. Velet. Bir bakayım ne yazıyor. Arkadaşlarımla konuşurken malum şahısın ismi ağzından kaçınca. Ne yazdı? Anayomam hi. O ne ya? <laughs> O ne ya? Anayomam hi. Tersten oluyor. İhmam o. İhmam oy ana. İhmam oy ana. Şifreli. Kadıköy Boğazı. Yazacağım. Yazacağım inşallah. Hastalanmışım ya.
Ne olabilir ki? İmam olmayı ne? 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 Ne yazdım? Ne? Ne diyor? Küfür söyledi. Ne diyor? Ne oldu? Ne? Ne demek istediğini anladım ama boş verin neyse. Ay bu al gay. Of. Sensin ay gay Allah'ın. <sighs> Gay. Ne demek neden anladım ne demek istediğini. Neyse ben gidiyorum bebe. Babam. Baba annem. Babaannem. Babaannem. Söylesem mi artık acaba? Bakalım. Az önce göründü. Yazsam mı söylesem mi? Arkadaşlar ben söyleyeceğim. Bir dakika ne desem kanka yazacağım. Çünkü acıktım. Kanka ben diyeceğim. Ben, kanka ben. Bebe ne yazdı? Benim. Beni bileni konuşamadım. Benim Hira yazacağım. Dur. Bekle. Benim Hira yazdım. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz o zaman bu kadar olsun. Acıktım. Aşırı derecede acıktım ve